Uyudun mu sevgilim?
Yok, daha uyumadım. Seni düşünüyordum.
Tanem ben de seni merak ettim. Yolunda mı her şey? Konuşabildin mi babanla? Döndü mü eve?
Konuştum, eve dönmedi. Annemle barışmadılar hala ama beni affetti babam.
Gerçekten mi?
Gök gürüldediğinde seni koruyacak adam buldun mu diye sordu bana. Ben de buldum dedim.
<laughs> Öyle mi dedin? Ben miymişim o adam?
Evet, sensin.
Şu an o kadar çok öpmek istiyorum ki seni. Yani telefondan mümkün değil. Teknoloji o kadar gelişmedi.
Çok tatlısın. Ben seni çok seviyorum Can.
Ben de seni çok seviyorum bir tanem benim.
Annem buralarda dolaşıyor da kapatayım ben en iyisi.
Okey. O zaman ben de ufaktan yavaş yavaş yola çıkayım.
Yola mı? Nereye?
Yani rüyalarına gireceğim usulca. Onun hazırlığını yapacağım.
Ya Can, gerçekten mi?
Nasıl bir şey olsun? Nerede geçsin istersin bu rüya?
Galapagos olsun.
Galapagos diyorsun. Fantastik bir rüya olacak belli ki. Okey. Rüyaların vazgeçilmezi. Yüklüyorum ben o zaman şu an.
Tamam, anlaştık. İyi geceler.
İyi geceler bir tane.
Aa baba!
Söyle çocuğum babana, kadayıf bitti.
Baba!
Söyle kızım anana, gönülsüzün kadayıfı yatsıya kadar dayanırmış.
Anne. Dün gece gelecekti çocuğum de babana. Tren kaçtı ama olsun yine de geçsin buyursun de babana.
Kızım söyle anana kalıcı değilim, merak etmesin.
Ha öyle mi de çocuğum babana?
Ha öyle de anana kızım. Öyle dernek başkanlığıyla ev yürümüyormuş de. Birinin sabahtan akşama kadar çalışıp eve para kazanması, ekmek parası getirmesi gerekiyormuş de.
Allah Allah! Kendisi çalışırken biz evde boş mu duruyormuşuz de çocuğum babana.
Kızım söyle anana öyle sabah sabah tartışamayacakmış. Çünkü oradan belediyeye, öbür taraftan da vergi dairesine gitmesi gerekiyormuş ama dükkana da birisi bakması gerekiyormuş de anana.
Yardımsever komşularına söyleyemiyor muymuş? Onlar yardımına koşmamışlar mı? Onlardan isteyemiyor muymuş de babana?
Ay şu anda bizi asla duymuyorlar.
Söyle kızım anana daha fazla mahalleye sakız olmamız yetmiyor muymuş?
Bence gidelim.
Daha çok mu sakız olmamız gerekiyormuş? Öyle de anana.
Aman iyi be, durmadığımız yer sanki elimize mi yapışır de babana?
Ama çok sağ olsun büyük başkana teşekkür ediyoruz. Allah razı olsunmuş de anana.
Aman estağfurullah, kendisi de gelir bir gün ev hanımlığı yapar ödeşiriz de babana.
Tamam gelirmiş de kızım öyle.
<clears throat>
Bu sefer çok uzun sürdü. Yani çok ciddiler.
Evet ya, niye böyle oldu? Daha önce de hiç böyle yapmamışlardı. Sanem, hazırladığın parfüm bu mu?
Evet, ajanstan bir ara kaçıp götüreceğim fabriğe. Sonra da sonsuza kadar unutacağız bu sıkıntılarımızı. Günaydın. Günaydın. Günaydın.
Günaydın. Günaydın. Günaydın sevgilim.
Günaydın.
Arkadaşlar bugün bütün enerjimizi, bütün konsantrasyonumuzu, bütün yeteneğimizi Red Mode Kozmetik'e harcıyoruz. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Evet, anlaşıldı. Başımıza gelenlere inat, onlara bomba gibi bir kampanya hazırlayacağız. Tamam mıdır? Tamam. Duymadım, anlaştık mı?
Anlaşıldı.
Evet. O zaman bütün kreatifler toplantı odasına. Hadi bakalım. Kokum başım döndürüyor. Evet arkadaşlar, Red Mode. Bu kampanya ajansımızın şimdiye kadar aldığı en büyük kampanya. O yüzden herkes, her birimiz elimizden gelenin en iyisini yapmalıyız. Size verdiğim hazırlıkları yaptığınızı varsayıyorum ben. Önce hepsini bir sırayla ben bir göreyim. Sonra sunumu son haline getirelim. Evet CC gel. Evet arkadaşlar harikasınız gerçekten. Ama bence biraz yorulduk. Biraz dinlenelim. Bir çıkalım şöyle hava alalım. Karnımız acıktı. Bir karnımızı doyuralım. Sonra tekrar toplanırız arkadaşlar. Harikasınız bu arada.
Yemeğe çıkalım mı?
Aslında benim küçük bir işim vardı. Onu halledeyim diyordum.
Küçük bir işin. Ne işi? Ben de geleyim.
Yok. Annemle babamın arası biraz limoni ya.
Ha.
O esnada gidip onları barıştırırım, aralarını düzeltirim diye düşünmüştüm.
Öyle de. Ben de gelsem belki babanla konuşursam. Ha.
Yani ortam gergin biraz.
Tamam peki. Sen bilirsin.
Zaten ben hemen hemen gelirim.
Sanem Hanım, oturmaz mısınız?
Oturmayacağım. Ben parfüm getirdim. Kullandığım malzemenin detayları da burada.
Ah, tam da istediğim koku. Cesur, seksi, aynı zamanda da innocente, masum.
Kullandığım malzemeleri, detayları, yapılışını, her şeyi oraya yazdım.
Harika, harika. O zaman hiç zaman kaybetmeyelim. Şu küçük detayı da tamamlayalım. Sizin bana parfümü verdiğinize ve bizim bunu kullanabileceğimize dair ufak bir sözleşme.
Ben sizin isteklerinizi yerine getirdim ama aynı şey sizin için geçerli değil sanırım. Anlaşmamızda Aylin yoktu.
Sanem Hanım, şikayeti çekmemi söylediniz, onu yaptım. Hisseleri devretmemi söylediniz, onu da yaptım. Başından beri ben hisseleri Can Bey'e devredeceğimi söylememiştim. O yüzden ben size söylediğim her şeyi yerine getirdim.
Bana kelime oyunu yapmayın.
Sanem, Senyor Can dua etsin. Bu koku benim için çok önemli. Çok değerli. Aksi takdirde bu dünyada hiçbir kuvvet benim bu şikayetimi geri aldıramazdı. O yüzden lütfen daha fazla şansınızı zorlamayın bence.
Evet, bitti.
Evet, bitti.
Umarım bir daha görüşmeyiz.
Kim bilir? Belki de görüşürüz.
Abla, beni soran oldu mu?
Ha sen ablacığım. Yok olmadı.
Tamam Can.
Can odasında mekanınla Ceyda geldiler.
Nasıl ya? Ya kadın resmen ajansa kamera yerleştirdi sanırsın. Ben ne zaman ajanstan gitsem kadın burada bitiyor.
Çok kalmadılar ama.
Ne konuştular acaba?
Bilmiyorum ki ama mekan bayağı mutlu çıktı yani. İyi geçti herhalde.
Ha, iyi. İyi bari sevindim.
Sen ne yaptın, halledebildin mi?
Evet. Evet bitti bu iş.
Ay ablacığım ne desem bilemiyorum. Hayırlı mı olsun desem, geçmiş mi olsun desem bilemedim.
Bilmiyorum abla, inşallah iyi olur. Neyse ben Can'a bir bakayım.
Tamam canım, hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Çayın rengi yine mükemmel görünüyor. Aşk kırmızısı galiba bu.
Evet aşkla demledim çünkü.
Akşama plan yapma, kaçıracağım seni.
Ha yok. Yok kaçıramazsın yani evdeki durumlar.
Ne evdeki durumlar sen? Konuşmaya gitmedin mi zaten? Görüşmedin mi?
Ha evet. Evet ama babamın bir sürü işi vardı. Annemin de yanında sürekli arkadaşları oluyordu. O yüzden ben müsait bir an yakalayamadım konuşmak için. O yüzden bu akşam konuşacağım. Yani inşallah barıştırırım onları. Çünkü onları böyle görmek beni gerçekten çok üzüyor.
Anladım bir tanem. Tamam. O zaman ben seni eve bırakayım ama öncesinde bir yere uğrayacağız.
Nereye?
Göreceğiz. Onu göreceğiz. Ona bakacağız. O belli değil henüz. Onu yolda göreceksin.
O zaman peşinden geliyorum.
Okey.
Bardağı bırakırız kahvenin oraya.
Gel bakalım.
İniyor muyuz?
İniyoruz.
Tamam. Ha Can, ne yapacağız şu an burada?
Bu veresiye defteri alacak, verecek hepsini.
Karşıdan karşıya geçerken önce sağa sonra sola. Ay nereye Can? Can, Can! Ay. Can. Balık mı tutacağız? Balık tutmayalım.
Öyle balıkları löp löp götürürken iyiydi, yerken iyiydi.
Ama Can o başka, bu başka şimdi.
Sana bundan sonra balık yedirmeyeceğim. Balık tutmayı öğreteceğim. Şaka, öyle bir şey yok.
E şimdi bu olta mı?
İşte oltaya gelme. Balık tutmayacağız. Tam tersini yapacağız. Bir değişiklik olsun istedim ben. Balıklar bizi tutacak bu sefer.
Nasıl yani?
Şöyle konuyu ben sana bir baştan toparlayayım. Küçükken ben hep buraya gelirdim. Yani annem bizi bırakıp gittikten sonra ben ne zaman kendimi yalnız hissetsem, bunalsam, bir isteğim olduğunda mesela o isteğim olmadığında olsun diye, gerçekleşsin diye hep buraya gelirdim.
Evet. Dilek dilemek için geliyordun yani.
Evet, bravo, tam olarak karşılığı o dilek dilemek. Bu arada ilk defa biriyle paylaşıyorum bunu.
Öyle mi?
Hı hı.
Neden peki?
Yani işte biraz çocukça bir şey olduğu için yani ilk defa birini buraya getiriyorum. Burası tam olarak spesifik burası değil ama burası yani benim gizli yerimdi. Bu denizde benim dilek kuyum.
Dilek kuyun mu? Ne diliyordun buraya gelip?
Evet. Annemle babamın barışmasını. Yani annem bizi bırakıp gittikten sonra Emre'yi alıp.
Can ben şey...
Yok, önemli değil Sanem. Zaten annemle babam aynı denizde bile değilmiş. Ben onu sonradan geç de olsa fark ettim. Zaten sonrasında dileklerimi değiştirmeye karar verdim. Yani. Ama sizinkiler için hala geç değil. Yani fazlasıyla bir umut var. Çok seviyorlar çünkü birbirlerini.
Peki biz dilek mi dileyeceğiz bunlarla?
Hemen göstereyim. Şimdi buradan böyle küçük küçük kağıtlar alacağız. Ondan sonra bu iptidai oltamızı onları iliştireceğiz. Böyle denize balıklara fırlatacağız. Balıklar da uygun görürlerse, kabul ederlerse alacaklar bunları.
Alıyorlar mı gerçekten balıklar o kağıtları?
Derede gör bak nasıl alıyorlar.
Gerçekten mi?
Evet.
Yazalım o zaman.
Hadi yazalım.
Evet. Hazır mısın?
Ay dur dur dur, ben şeyi de yazacaktım. İlkokuldan bir dileğim vardı benim de.
Vallahi yine kalmadı bak. Kalsa dükkan senin yani. Şunu atalım artık.
Tamam.
Fırlatmak ister misin?
Tam beraber.
Tamam. Beraber.
Evet.
Al bakalım. Şöyle gel. Şimdi gözlerini kapıyorsun.
Acaba sapını ben mi tutsam? Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Şöyle derin bir nefes çek içine. Dileklerini böyle içinde hisset, derinlerde hisset. Tamam, hazır mısın?
Evet.
Bakalım. 1, 2, 3.
Hazırım.
Fırlat.
Ay yani şimdi eğer balıklar bu kağıtları alırsa dileğimiz gerçek oluyor, öyle mi?
Aynen öyle.
E peki oltayı ne zaman geri çekeceğiz?
İşte içindeki sesi dinliyorsun, o sana söylüyor ne zaman çekeceğini.
Tamam, o zaman ben konsantre olayım. Şimdi. Aa, nasıl yani? Nasıl ya?
Vallahi yalayıp yutmuşlar.
Can hepsini gerçekten almışlar. O zaman dileklerimiz gerçekleşecek.
Bir şey soracağım, bir şey soracağım. Annenle babanın barışması haricinde ne diledin?
Olmaz, söylemem ki.
Vay, gizemli takılacağım diyorsun yani.
Tamam, sen ne diledin?
Senin dileğin olduğu zaman benimki de zaten otomatik olarak gerçekleşmiş olacak.
Peki takriben ne zaman gerçekleşir bu dilekler?
Sen tarih yazmadın mı?
Nasıl yani? Ne tarihi ya?
Ona tarih belirtmen gerekiyordu. Yani şunu şöyle düşün şimdi. Dilek ve Balık Bakanlığı'na yazılmış bir dilekçe gibi senin bunu düşünmen lazım yani. Anlıyor musun beni? İsim, soy isim, imza, TC kimlik no.
Annemizin kızlık soyadının ilk iki harfi.
Bravo, kütük. Kütük mesela çok önemli. Onların hepsini yazman lazım.
Ya niye dalga geçiyorsun benimle?
Dalga geçmiyorum şu an. Dalga.
Denizde olur.
Evet. Atla gidelim.
Hadi giriyorum o zaman ben.
Dalçık gibi değil. Atla gidelim hani yani hadi.
Atla gidelim.
Atla değil, o kadar fantastik dileklerim yok benim. Normal gidelim hadi.
Ama benim eve gitmem lazım.
Biliyor musun? İnanır mısın? Benim bir dileğim buydu. Allah'ım dedim, sevgilimi evine tekrar bırakabileyim dedim. Ne kadar hızlı gerçekleşti bak dileğim şu anda.
Çok dalga geçiyorsun. O zaman annemle babam da barışacaklar hemen.
Beni çok güldürüyorsun. Şuraya geldim, duygusal güzel bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Sürekli işin gücün şaka. İşin gücün şaka. Gel.
Ama gülmek çok önemli Can. Ne biçim bir yer burası? Nasıl bir yer burası? Hey! Ne yapıyorsunuz ya? Boncuk. Boncuk.
Hey mi?
Neden kedinin mama kabını tekmeliyorsunuz?
Sizinle hiç uğraşamayacağım.
Öyle mi? Ben de sizle uğraşmak istemiyorum. Yaşınıza hürmeten size saygılı davranmaya çalışıyorum. Lütfen kedinin mama kabını geri doldurun. Ben size diyorum, hiçbir yere gidemezsiniz.
Çekilir misiniz lütfen önümden?
Ya hanımefendi çok özür diliyorum. Ben herkes adına özür diliyorum. Bir saniye çözeceğim efendim lütfen. Ya Sanemciğim niye böyle şeyler yapıyorsun? Mahalleye yatırım yapmaya gelmiş hanımefendi. Profilimiz değişecek falan yapma.
Önce kendi karakterine yatırım yapsın. İnsan olsun da öyle gelsin mahalleye o zaman. Mama kabını geri doldurmadan hiçbir yere gidemezsiniz.
Şunu.
Ver. Kapatmayın. Hanımefendi camı açar mısınız? Camı aç. Aç camı. Bedelli insanlık yapmaya çalışıyorsunuz paranızla ama gücünüz de yetmez buna.
Mustafa sür sür sür.
Hanımefendi! Ya şuna bak ya! Ay, saygısız!
Aferin benim kızıma, aferin anası kılıklı. Bitti.
Şu an var ya emlak sektörünün en dibinde bu semt. Yani çok sağ ol Sanem'e.
Niye? Oh. Böyle kokoşlara yalakalık yapamıyorsunuz diye mi üzülüyorsunuz? Boncuk!
Büyük palamut kaçırdık.
Boncuk.
Ay seni deli kız bizim.
Boncuk! Gel.
Boncuk sen ne yaptın ellerini Allah aşkına?
Boncuk.
Neredesin anneciğim?
Boncuk diye hala boncuk.
Geç otur Allah aşkına.